Merhabalar arkadaşlar. El yapımı videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda el yapımını göstereceğim arkadaşlar. Hem e, parmaklı el hem de normal e, parmak olmayan bir el yapacağız. Bu şekilde yapacağız parmak olmayan elimizi. E, ben e, parmaklı el kullanacağım için diğer eli tamamlamadım arkadaşlar. Sadece model olarak göstereceğim. Hani yapmak isteyen ister bu şekilde parmaklı bir el, isteyen de normal parmaksız bir el yapabilir. Vücudumuzu bir önceki videomuzda azaltmalara kadar örmüştük. Buradan sonrası için arkadaşlar on altı sıra düz ördüm. on altı sıra düz ördükten sonra kollar birleştirme işlemini yapacağız. Bu videomuzda kollarla ellerle devam edeceğiz. Evet. Daha ince bir tığ kullanacağım arkadaşlar. Şöyle tığımın numarasına bakacağım. bir nokta yirmi beş. Bakın bir nokta yirmi beş kullandığım tığ. Evet. E, şu kısmını bu tığla örüyorum. Bilek kısmına kadar. Daha önceki e, gelin ve damatta da aynı şekilde el yapımını kullanmıştık. Sadece arkadaşlar gelin ve damatta şu kısımda on iki adet sık iğne vardı bilek e, kol kısmında. E, bu bebekte on üç adet var. Parmaklarımızı hazırlayacağız arkadaşlar. Daha önceki videomda da gösterdiğim gibi benim kullandığım ip e, Kartopu Amigurumi on iki on dokuz. Ben e, bu dört katlı bir ip. Parmakları biraz daha ince ve e, daha küçük dursun diye ben bir katını çıkartıyorum. Bu şekilde kopartıyorum katını. üç kata düşürmüş oluyorum yani. Evet, dört adet bu şekilde parmak yapacağız. Bir adet baş parmak ve daha sonra birleştireceğiz. Evet, şu şekilde üç katlı ipimi sihirli halka yapıyorum. bir nokta doksan beş, yetmiş beş unuttum tekrar arkadaşlar. Evet, bir yirmi beş tığımızla başlıyoruz. Hemen sihirli halkamızı yapıyoruz. İçerisine dört adet sık iğne dolduracağım. Evet. Şu kısımlarını biraz gevşek yapmayın arkadaşlar. Evet, sihirli halkamızı kapatıyorum. Evet, hemen en baştaki ilmeğime batacağım.
Evet, hemen en baştaki ilmeğime batıyorum. Şu ipimi biraz sıkılayacağım. İkinci sırayı örüyorum. Her ilmeğe birer adet sık iğne batacağım. Yani bir parmağımızda dört adet sık iğnemiz var. Evet, dördüncüyü örüyorum. Bir sıramı tamamladım. Yani ikinci sıramdı bu. İkinci sıramı tamamladım. Tekrar üçüncü sırama geçiyorum. Tekrar iki, üç ve dört. Evet. Üçüncü sıramızda tamamladım. Dördüncü sıramıza geçeceğim. Şu iç kısımdaki ipi bir keseceğim arkadaşlar. Evet, üç, dördüncüyü dönüyoruz. Evet, dördüncü sıramıza dönüyorum. iki, üç ve dört. Evet, dördüncüyü de tamamladım. Yani toplamda bir, iki, üç, dördüncü sıramızda yapmış olduk. Dördüncü sıramızda yaptıktan sonra arkadaşlar bir tek örüyorum ve bir, iki zincir çekip ipimi kesiyorum. Yani toplamda bir parmakta arkadaşlar bakın bir, iki, üç, dört sıra örmüş oldum. Bu şekilde üç adet parmağımızı yaptık. Baş parmağı yapacağız. Hemen sihirli halkamı yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Baş parmak için beş adet sık iğne yaptım. Normal parmaklarda diğerlerinde dört adetti. Bunda beş adet. Evet, hemen en baştaki ilmeğime batacağım. Evet, baştakine battım. Hemen bir sıra öreceğim arkadaşlar. İkinci sırayı beş adet sık iğnemizi ikinci sırayı düz bir şekilde öreceğim. Evet, ikinci sırayı öreceğiz. iki, üç, dört, beş. Evet, beş adet ördüm. Altıncıyı da öreceğim. İkinci sıradan da, üçüncü sıradan da tek bir tane ördüm bakın. İki tane zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Baş parmağımız da hazır. Evet, üç adet normal parmak ördüm. Bir adet de normal baş parmak örmüş oldum. Evet, bir adet daha e, normal parmaklardan dört sık iğne olandan bir adet daha öreceğim. Ve bu parmaktan ipi kesmeden diğer ip parmaklarla birleştirerek el yapımına devam edeceğim. Evet, ipimizin diğer katı da geldi. Diğer katından biraz daha tek katını sıyırıp kopartacağım. Evet. iki, üç ve dört adet doldurdum. Kapatıyorum. Hemen en baştaki ilmeğime batacağım. Hemen dört sıra öreceğim. dört adet sık iğnemi, yani üç sıra daha döneceğim. İlk yapıp da sihirli halkayı üzerine dört sık iğne zaten yaptık. Bir sıra e, dört sık iğne yaptım. Üzerine üç sıra daha e, dört sık iğne yapacağım. Yani sihirli halkayı sıra olarak saymazsanız e, sık iğne yaptığımız sıraların toplamı dört sıra parmak için. Ben o şekilde yapıyorum. Yani size kalmış. Daha kısa, daha uzun da yapabilirsiniz parmakları. Evet. Bu sırayı da böyle tamamlıyorum. Şu içteki ipi keseceğim arkadaşlar. Evet, tamamladım. Şu içten gelen Evet. Evet arkadaşlar. Diğer parmağımızdan bir tane alıyoruz. Hemen bitim noktasındaki ilk ilmeğime battım. Bir, iki adet bu parmaktan örüyorum. Diğer parmağımızı alıyoruz. Hemen iki sık iğne de bu parmaktan öreceğim. Hala ipim üç kat. Bileğe kadar üç kat kullanacağım. Evet, diğer parmağı da alıyorum. Bu parmaktan da dört adet öreceğim ve döneceğim. Bu sonuncu çünkü dördüncü parmağımız. bir, iki, üç ve dört. Evet, dört adet de bu parmaktan ördüm. Hemen diğer parmak parmağın diğer iki kalan sık iğnesini örüyoruz. Hemen diğer parmağa geçiyorum. Bundan da arkadaşlar aynı şekilde bir, iki adet örüyorum. Sondaki parmaktan da bir, iki, üç, dört adet ördüm. Buraya işaretleyicinizi takabilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle minik bir içeriden işaretleyici takacağım. Evet, buraya işaretleyiciyi koyabilirsiniz. Yani buradan geldim, döndüm. Diğer baştaki parmaktan da dört adet ördüm ve buraya işaretleyicinizi takabilirsiniz. Evet, devam ediyorum. Evet, düz bir şekilde örüyoruz arkadaşlar. Toplamda e, toplamda dört, dört, sekiz, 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 on altı adet e, sık iğnemiz olmuş oldu. Şu an on altı adet sık iğnemiz var elimizde. on altı adet sık iğnemizi arkadaşlar bu sırayı ördükten sonra ben evet bir sıra daha düz bir şekilde öreceğiz. Yani şu anki ördüğüm sırayı saymıyoruz arkadaşlar. Parmakları birleştirdim. Bir sıra düz ördüm. Evet. Bu sıramı da tamamlayacağım.
Evet arkadaşlar, bu sırayı işaretleyicimize kadar düz bir şekilde geliyoruz. Bir sıra daha düz bir şekilde örüyoruz. Evet arkadaşlar, bu sırayı da tamamladım. Bakın işaretleyicime kadar. Yani parmakları birleştirip üzerine iki sırada düz bir şekilde örmüş olduk. Hemen diğer sıramıza geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, İpimi yine koparacağım. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç adet ördüm. Hemen baş parmağı birleştireceğiz. Şu içindeki çıkan ipi keseceğim arkadaşlar. Sihirli halkadan olan. Evet. Hemen baş parmağın ilk sık iğnesine batıyorum. beş adet örüyorum. Baş parmağın etrafını iki, üç, dört ve beş. Evet. beş adet ördüm. Hemen diğer e, sık iğnemle bakın aynı noktaya batıyorum. Evet. Tekrar düz bir şekilde öreceğim. İşaretleyicime kadar geldim. Bu sıra sonunda arkadaşlar on altı adet sık iğnemiz vardı. beş daha ekledik, yirmi bir. Bir tane de aynı sık iğne ile aynı yere battığımız için şu an yirmi iki adet sık iğnemiz olmuş oldu. Evet, düz bir şekilde örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on üç adet ördüm. Bir art azaltma yapıyorum. Hemen parmağın üzerini işleyeceğim, baş parmağın. bir, iki, üç, dört, dört adet ördüm. Bir azaltma daha yapıyorum. Eğer buradaki sık iğneye batamıyorsanız atlayarak da batabilirsiniz arkadaşlar. Ben atlayarak battım. Hemen en baştaki sık iğneme bir adet örüyorum ve bu sırayı da bu şekilde tamamlıyorum. Yani şurada bir adet daha azaltma yapmış oldum. Hemen diğer sırama geçiyorum. bir, iki, tek ördüm. Bir azaltma yapıyorum. Ha arkadaşlar, bir önceki sırada bir burada bir de burada azaltma yaptık. yirmi iki adetti, yirmi adet sık iğnemiz kalmış oldu. Diğer sıramıza geçiyoruz. bir, iki adet düz ördüm. Bir azaltma yapıyorum. Düz bir şekilde örüyorum. bir, iki, üç tek ördüm. Bir azaltma daha yapıyorum. bir, iki, üç tek ördüm. Bir azaltma daha yapıyorum. Tekrar ipim biraz daha incelteceğim. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz azaltmamızdan sonra. bir, iki, üç, dört. Tek ördüm. Bir azaltma daha yapıyorum. Evet, işaretleyicime kadar geldim. yirmi adet sık iğnemiz kalmıştı arkadaşlar. bir, iki, üç, dört adet azaltma yapmış olduk. on altı adet sık iğnemiz kaldı. Tekrar diğer sıramıza geçiyoruz. bir, iki, üç. Tek ördüm. Bir azaltma yapıyorum. Tekrar bir, iki, tek ördüm. Bir azaltma daha yapıyorum. bir, tek ördüm. Bir azaltma daha yapıyorum. Tekrar düz bir şekilde örüyorum. bir, iki, üç ve dört işaretleyicime kadar geldim. Evet, on altı adet sık iğnemiz kalmıştı arkadaşlar. üç kez daha azaltma yaptık. on üç adet sık iğnemiz kalmış oldu. Elimizi tamamladık sayılır arkadaşlar. Buradan sonra bilek kısmını, şu kısmını öreceğiz.
Evet arkadaşlar, e, kalan on üç adet sık iğnemizi de e, yirmi altı sıra düz bir şekilde örüyoruz. yirmi altı sıra düz bir şekilde öreceğiz. E, sonra arkadaşlar bakın şöyle göstereyim. Bir elimizi e, hep e, baş parmaklar vücudun ön kısmında olacak şekilde şu şekilde. Bir tarafını böyle bu şekilde bitireceğiz. Diğer elimizi de arkadaşlar şöyle şu şekilde. Yine baş parmak ön kısma gelecek şekilde e, vücudun olduğu taraftan bitireceğiz. Bu şekilde e, iç tarafta birini bu tarafta, bir diğerini bu tarafta arkadaşlar. Şöyle e, bir tarafa koyarsak şurada bitireceğiz. Evet arkadaşlar, diğer e, parmak olmayan diğer el göstereceğim. Yani isteyen parmakla, isteyen bu elden yapabilir arkadaşlar. Şu kısmı biraz daha çıkıntılı aslında. Ee, şurası biraz şöyle dışa doğru arkadaşlar. Bakın şu kısmı. Şöyle şurası düz, burası böyle çıkıntılı geliyor. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Sihirli halkamızı yapıyoruz. altı adet sık iğne dolduruyoruz. Normal arkadaşlar, ipim normal katında. İpim normal şey tığım iki nokta sıfır milimetrelik tığ. Bununla devam ediyoruz. Sihirli halkamıza bir, iki, üç, dört, beş, altı adet dolduruyoruz. Kapatıyoruz. Bir sıra hemen baştaki ilmeğime batacağım. Bir sıra arkadaşlar altı sık iğne dolduracağız. Arttırma yapmıyoruz. Bu ilk sıramızı düz öreceğiz. Evet. altı adet sık iğne yapacağım. Evet, altı adet sık iğne yaptıktan sonra arkadaşlar altıncı ilmeğinize işaretleyicinizi takabilirsiniz. Evet, altı adet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Diğer sıramıza geçeceğiz. Diğer sıramızda da arkadaşlar bakın bir sıra altı sık iğne yaptım. Üzerine yine altı sık iğne yaptım ikinci sırada. Hiç arttırma falan yapmadım. Ama bu sırada arkadaşlar altı kez arttırma yapacağız. Evet. Bu sıramızda altı kez arttırma yapacağız. Bu sıra sonunda toplamda on iki adet sık iğne elde etmiş olacağız. Bakın her sık iğneye ikişer adet örerek bu sırayı tamamlayacağım.
Evet arkadaşlar, son arttırmamı da yapıyorum. Toplamda on iki adet sık iğnem olmuş oldu bu sıra sonunda. Diğer sıramıza geçiyoruz. Bir tek öreceğim. Bir arttırma yapacağım. Bu sırada da arkadaşlar bu şekilde bir tek örüyoruz. Bir arttırma yapıyoruz. Bu sıra sonunda arkadaşlar toplamda on sekiz adet sık iğnemiz olmuş olacak. Bu işlemi altı kez tekrarlıyoruz. Bir tek bir arttırma yaparak altı kez arttırmış olacağız. Bir tek bir arttırma, bir tek bir arttırma. Evet, bu sıramızda bu şekilde tamamladıktan sonra arkadaşlar dört sıra düz bir şekilde öreceğiz. Evet, on sekiz adet sık iğnemizi dört sıra düz bir şekilde örüyoruz. Evet arkadaşlar, dört sıra düz bir şekilde ördükten sonra diğer sıramıza geçiyoruz. on sekiz adet sık iğnemizi dört sıra düz bir şekilde ördük. Bir azaltma yaptım, bir tek ördüm. Bir azaltma yapıyorum. Bir tek örüyorum. Bir azaltma yapıyorum. Bir, iki tek örüyorum. Bir azaltma daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört adet azaltma yaptım. Tekrar bir, iki adet örüyorum. Bir azaltma daha yapıyorum. Evet, toplamda arkadaşlar burada beş kez azaltma yapmış oldum. beş kez azaltma yaptıktan sonra on sekiz adet sık iğnemizden geriye on üç adet sık iğnemiz kalıyor.
Evet, on üç adet sık iğnemiz arkadaşlar. Yine aynı şekilde diğer kolumuzdaki gibi yirmi altı sıra ya da yirmi beş sıra, hani vücuda göre ölçerek e, istediğiniz uzunlukta örebilirsiniz. Hani kimi kısa kol seviyor, kimi biraz daha uz-, kolu normalden biraz daha uzatmayı seviyor. Bakın arkadaşlar, bu şekilde vücudumuza e, kolun uzaklığı, uzunluğu bu şekilde olacak. Bu şekilde kalan on üç sık iğnemizi de düz bir şekilde örüyoruz ve kollarımızı elde etmiş olacağız. İsteyen bu şekilde e, düz bir kol, isteyen de bu şekilde parmaklı olan bir el, kol yapabilirsiniz bebeğinize. Hepinize kolay gelsin.